Arkadaşlar bugün bu bilmeceleri bilemeyen acı cipsleri yiyecek. Bu Cheetos'un ve Doritos'un e, yeni cipsleri çıkmış. Acı böyle mor pakette, hatta şey Cheetos'un paketi şöyle bir şey. Hepsini doldurduk. Toz var bir tek. Bayağı acı denedik ben. Aldık. Dediğim bir tanesi şu yani ufak bir tane ısırıyorsun, yanıyorsun abi. O zaman bilmeceler gelsin. Bir su içeyim. Çünkü en ufak ısırıkta yanıyorum.
Evet, ilk soru, ilk bilmece geliyor. Ağzı var, odun yutar, bacası var, duman tüter.
Getir getir. Ağzı şey değil mi o, soba değil mi?
Aa evet. Nasıl bildin?
Ya anne biliyordum, çok basit. Bu arada arkadaşlar önceden bakmadım.
Tamam.
Zaten zar zor bulduk şu bilmeceleri.
Tamam. İkinci soru o zaman. Toprağın altında yaşar.
Bilmece mi o, soru mu?
Bilmece aslında.
Heh.
Tamam, soru dedim ama. Toprağın altında yaşar, bahçede delik açar.
Köstebek birazcık zorlaştır.
Oo tamam. Uzaktan baktım hiç yok, yakından baktım pek çok.
<laughs> Bu sefer bir kaldık. Ne? Bir daha sonra.
Uzaktan baktım hiç yok, yakından baktım pek çok.
Hmm. Arı mı?
Değil.
Neydi?
Bilemedin, kabul ediyorsun.
Neydi?
Karınca.
Gönder. Yani çözde. O. Gittim.
Hadi sonraki soruya geçiyorum o zaman.
Geç geç. Ama bir su içeyim.
Kuyruğu var at değil, kanadı var kuş değil.
Uçak mı?
Hayır.
Hayvanlardan mı?
Evet.
He dur, hayvanlardansa.
Kuyruğu var at değil, kanadı var kuş değil.
Hı. Sinek.
Hayır.
Bilmiyorum. Ya boşuna gösterme, bilmiyorum ne olduğunu anlamadım, neydi?
Balık. <laughs> O zaman bir tane daha yiyorsun şimdi.
Tamam neyse, hızlı yediğim için acısı gitti.
Tamam. Şimdi dört soru daha soracağım. Belki dört tane daha yiyeceksin bilemezsen. Soruyorum.
Dur.
Harbiden acı dedikleri kadar da varmış.
Soruyorum. Elde yapılır, kulağa asılır.
Evde yapılır.
Elde yapılır, kulağa asılır.
Küpe.
Bravo. Sonraki.
Hadi hadi.
Kağıt üzerinde dans eder, silgi hatalarını siler.
Kalem.
Evet, bravo.
Ee. Pardon. <laughs> Pardon dedik.
Gece olur yakarız, gündüz olur kapatırız.
Ampul. Ampul işte direkt şey değil mi? Avize. Lamba işte, lambayla avize diye aynı şeye takılıyor ya.
Evet, lamba. Lamba doğru.
Ama hiç söyleme de ikisi de aynı şey.
O zaman son soru.
Son soru değil. Daha devam ettireceğiz.
Oo. Benim bir hayvanım var.
Hı.
Kuyruğundan uzun burnu var.
Benim bir hayvanım var.
Kuyruğundan uzun burnu var.
Timsah mı?
Hayır.
Neydi?
Düşün biraz.
Şimdi ben hazırlarım şimdi tavuk but. Tavuk but şeklinde. Hmm. Kertenkele.
Hayır.
Neydi?
Fil.
Ne?
Fil.
Doğru lan. Artık alıştım yani. Ye ye.
Şimdi son iki soru geliyor.
Devam ettiririz daha.
Kolu var, ayağı yok, karnı yarık, canı yok.
Kolu var, ayağı yok.
Karnı yarık, canı yok.
Patlıcan mı?
Bence bunu bilemeyeceksin.
Patlıcan. Direkt şey yapıyoruz ya böyle.
Hayır. Kolu var, ayağı yok, karnı yarık, canı yok. Pes mi ediyorsun?
Ne? Bilemiyorum lan.
Pes mi?
Ben...
<laughs>
Ey ben.
Ceket.
Hı?
Ceket.
Anne bir dakika. Bir durun, ben hemen geliyorum. Geldik arkadaşlar. Devam edelim.
Evet, sorulara devam ediyoruz. Ben giderim, o gider, içimde tık tık eder.
Dur kamerayı düzelteyim. Bu arada arkadaşlar yakında bisiklet videosu da gelecek. Böyle bisiklette kafamda çekeceğim. Yeni şeyimiz de geldi, onun da videosunu yapacağım. Ne?
Ben giderim, o gider, içimde tık tık eder.
Kalp.
Evet. İncecik belli, elimin eli.
Tırnak.
İncecik beli, elimin eli.
İncecik beli elimin ele. İncecik eli belimin Kalça mı? Ne?
Çatal.
Hiç acısı gelmedi. Hiç acısı gelmedi şu yanaklarıma.
Ve son soru. Küçük kare kutu, içi insan dolu.
Küçük kare kutu. Te Televizyon. Çünkü şey arkadaşlar böyle Nasrettin Hoca çizgi filmi izleyenler varsa hani Cem miydi ne bir tane oğlu vardı. Bir yere gidiyorlardı. O da böyle şey uyuyordu o koltukta. Onlar da gidiyor. Böyle peynir, zeytin ekmeği falan almış yiyor. Televizyon izliyor. Allah Allah şu çocuğa bak ya. Nasıl televizyon çıkmış. Evladım çıksana oradan. Niye oraya gidiyorsunuz falan diyor. Tabi o da eski çağ adam ya. E, bilmiyor işte. Ve arkadaşlar bunun e, bu şokta satılıyor arkadaşlar. Ben e, yorumlara bunun şeyini, fotoğrafını koyacağım. Fotoğrafından yani fotoğrafını değil de hatta direkt şoktan satılan halini koyarım. Siz o yorumlardaki o cipse tıkladığınızda sizi şoktan o cipsi yönlendirecek arkadaşlar. Bugünkü yedi dakikalık videomuz bu kadardı. Bay bay diyoruz. Ve arkadaşlar şunu da duyurayım. Yakında istediğiniz challenge'ı yapacağım. Bugünkü videomuz bu kadardı. Yorumlara yazmayı unutmayın challenge'ları.